Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ali Nazik yemeği tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz iki yüz gram kadar kıyma, bir tane domates, bir tane soğan, iki tane yeşil çarleston biber, bir tatlı kaşığı karabiber, yeterince tuz, bir kase yoğurt ve üç diş sarımsak, bir kase yazdan hazırladığım patlıcan közlemesi. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı koydum. Şimdi kıymamı ilave ediyorum. Soğanı koyuyorum. Biberini koyuyorum. Domatesimizi koyalım. Karabiberini ilave edelim. Kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, kıymalı harcımız da pişti. Şimdi tenceremin altını kapatıyorum. Patlıcanlarımı ilave ediyorum. Biraz bu patlıcanlarımı da şöyle yağda kavuracağım. Patlıcan közlememiz hazır. Güzelce yağda kavurdum. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Diğer aşamaya geçelim şimdi. Sarımsaklı yoğurdumu da ilave ediyorum içine. Kıymalarımı yerleştiriyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.